My baby, my baby, just three weeks to go. The rain is falling wildly, but the moon is still aglow. And tomorrow there'll be sunshine and the garden will be green. We'll lay a bed of lilies for you to dream. My baby, my baby, just three weeks to go. Your mother's singing softly to the music playing low. She feels you, she feels you, from heart to heart to knees. Her love for you is as deep as the sea. You have my word as the earth, as the sun, as the water, as the rock. There is no question there are none.
Yok, döneceğim.
Bravo! Tempo, tempo, tempo!
Survivor Berkant. Survivor Berkant. Bravo! Bravo, bravo! Bravo!
Bravo abi.
Bravo! Bravo, evet.
Vedat abi! Ne haber edin? İyi senden? İyi valla.
Alex de getirecek. Pardon.
Yüz metre yüz metre koştu.
Aslanlara geldi.
Hep bunun yüzünden ha.
Ayakkabı da giy hadi. Ayakkabı giyiyorum.
Yeni gelmedim, geri geldim.
Yalnızlık ağlayan bir kadın kadar düşman ağzı bozuk üstelik bırakmıyor acıtmadan bu kez pek bir afil yalnızlık ağlatan bir kadın kadar düşman tuzaklar kurmuş üstelik.
Ulan Uğur, çabuk Uğur.
Hepsini alabiliriz.
Erkek. Erkek. Oturalım bir yerde de.
Şey, alabilir miyiz ya?
Alırız alırız.
Yağmurum ol üstüme, ben böyle yaşayamam. Halimi görüyorsun, bir şeyler yap o zaman. Sebebim var görüyorsun, ben seni arayamam. Yıpratırlar bir sürü kurup gürültü, parçalar sevgimize kadar. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer? Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Sevsem seni doyasıya yıpratırlar bir sürü kurup gürültü, parçalar sevgimize kader. Var mıyız? Hadi bir daha. Böyle mi, böyle mi? Öpsem de gözlerinden çok ağlatırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Sevsem seni doyasıya yıpratırlar bir sürü kurup gürültü, parçalar sevgimize kader. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer? Aşkı rüzgar altında, ufaktan bir ırmak gölgeleri salıncak.
Ödülü vermeden önce bize bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, ben e, on sene önce ilk yarışımı burada yaptım. İlk koşumu burada yaptım. Maraton koştum. Öyle bir delilik yapmıştım ve burasının benim için yeri gerçekten çok e, <laughs> önemli. Ayrıca Turset'ten ilk Ironman'imi de yaptım. Sağ olsunlar bana böyle bir e, şans verdiler. Benimle evlenir misin?
Fatih bak daha evet demedi, tam demedi. Yol yakınken dön Fatih.
Evet.
Kocaman alkışlar! Efendim, Runtalya olarak böyle bir özelliğimiz var. Sadece koşturmuyoruz, eğlendiriyoruz da. Yüzüğü de taktı, evet'i de aldı. Mutlu Mesut bir yastıkta kocayınız inşallah. Tebrik ediyorum. Kocaman bir alkış daha istiyorum. Alkışları alabilir miyiz? Kadir Mutluoğlu. Evet, ödül, ödülümüzü alabilir miyiz hızlıca? Bir alkış rica edebilir miyiz? yirmi iki yıl özel ödülü paralimpik sporcumuz Kadir Mutluoğlu. Mestan, özür dilerim yanlış yazılmış, kusura bakmayın. Mestan Turhan, özür diliyorum, düzeltiyorum. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Evet, no no. Stay. Şimdi tatil ödüllerini vermek üzere Anda Barut pazarlama ekibini sahneye davet ediyoruz. Alkışlar yok mu?
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is bumping. Look at the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you find out.
Ve hediye ödüllerini vermek üzere Anda Barut Otel pazarlama ekibini, ladies, Holiday Gifts from Anda Barut Hotel. Ve erkek Erkekler male yirmi bir K male. İkincilik ödülünü vermek üzere ASICS Türkiye Genel Müdürü Umut Arat ve birincilik ödülünü vermek üzere Fraport T A V Antalya Airport Kurumsal İletişim Müdür Yardımcısı Berrin Toker sahneye çağırıyoruz. Anda Barut tabii ki hediye ödülümüzü vermek için. on K kurumsal ekipleri sahnedeler büyük alkışlarla. Biraz koşturduk. <laughs> Hoş geldiniz. Şuradan, şuradan Umut Bey. Runtalya yirminci yılında.
Teşekkürler. Harikasınız. Harikasınız. Ah, ah, ah. Yeah! Gençler harikasınız be. Çok güzel bir enerji. Ah. Ah.
Abi sana iki tane madalya verelim ya.
Senin yüreğin yeter. Sizin yüreğiniz yeter. Çok harikasınız. Evet, oğlum. Evet.
Ay.
Tamam yeter yeter. Tamam. Elinize sağlık.
Eyvallah. Nasıl yirmi abi? yirmi bir.
yirmi yirmiden fazla abi bu.
İşte hayat yükü gibi bir şey.
Bir ana fotoğrafı çekmeyelim mi?
Küçük de bir selfie çekelim hani ekip.
Evet, bizi biri çeksin. Islattım ama sonunda. <laughs> Bak en güzeli o ıslanmış.
Videomuzu aldın mı?
Bir anda böyle.
Güzel gaza getirmişsin. Merhaba. Merhaba. Harika bir gün.
Video güzel çeken biri, video güzel çeken birinden alsak videoyu aslında kenarda.
Güzel beraber geldik. Artık
Bir, bir daha söyler misin Instagram'a? İsim neydi Instagram'da?
Eee, Sportmenschen. Sportmenschen kütükle koşan adam. Gidiyor musun? Gidiyoruz. Allah razı olsun senden, güzel yüreğin için sağ ol. Kendinize dikkat edin.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Hadi. Neredesin? Ha, Instagram. Instagram'daki numara e, ismim kütükle koşan adam. Odunla koşan adam. Sportmenschen diyorlar Almanya'da. Normalde yurt dışında koşuyorum ama Türkiye'de birkaç senedir katılıyorum. Burayı da biraz şenlendireyim dedim.
İyi etmişsin. Ayağına sağlık.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin.
Arkadaşlar.
Yok. Sen yok. Yok. Şimdi onunla alakası yok.
Yedin mi?
Bu, bu taşımakla zayıflayamaz. Yemeğine dikkat et. Ama yolda içiyorsun. Red Bull'undan tut her şeyin. Amacım, amacım, amacım birçok amacım var. O en güzel amaçlarından bir tanesi. Ee, yükün ne kadar ağır oluyorsa olsun kimseye belli etme. Yükün de senindir, güzelliğin de senindir. Ondan dolayı çok önemli bir şeydir. Yükünü ne kadar belli etmezsen o kadar güçleniyorsun. Bu beni güçlü. Şurayı, şunu yap, Sportmenschen.
Maraşeller işimiz bitti, depoya gidebiliriz.
yirmi bir kilo. Sen de Mamo yaz.
Biz değil mi? Ha, biz değil mi?
Kolay.